Orhan Uğuroğlu, Yandaş medya avucunu yalasın. Cumhurbaşkanlığı yarışına 2 yıl kala kimin Cumhurbaşkanı olacağı tartışmaları gündemden düşmüyor. 2023 yılında yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçiminde anayasanın 101. maddesinin şu hükmü gereği Recep Tayyip Erdoğan için rakamla ve yazıyla bir kez daha yazıyorum, üçüncü kez aday olamaz. Eğer aday olursa Devlet Bahçeli'nin dediği gibi tekeden süt çıkar, bal tuzlu olur, suda ateş yanar, iki yanlıştan bir doğru çıkar. Bakmayın siz Bahçeli'nin 2023'te adayımız muhterem Recep Tayyip Erdoğan'dır demesine. Çünkü Türkiye'de anayasa ihlali suçtur. Bunları tekrar yazmamın nedeni Sözcü gazetesinin duayen köşe yazarı Emin Çölaşan'ın 9 Temmuz'da şöyle yazmasına şaşırmamdır. AKP'nin adayı şimdiden belli. Recep Bey hayatta olduğu sürece ikinci bir kimsenin aday olması ya da adaylığının gündeme getirilmesi asla söz konusu değil. MHP aday çıkartmayacak, AKP'nin adayına oy verecek. Değerli abim, sizden bir şey rica ediyorum. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini 1964 yılında bitiren 57 yıllık hukuk insanı değerli eşiniz Danıştay eski Başkan Vekili Tansel Çölaşan'a lütfen Erdoğan üçüncü kez Cumhurbaşkanı adayı olabilir mi diye sorar ve yanıtını da yazar mısınız? Kılıçdaroğlu Kuşoğlu. 40 yıllık dost olan iki siyasetçiden CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla CHP Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kuşoğlu'ndan söz edeceğim. CHP lideri Kılıçdaroğlu Meclis Genel Kurulu'nda AKP'liler Cumhurbaşkanı adayı mısınız diye laf atınca şu karşılığı verdi. Aday olmayacağımı size kim söyledi? 4 Mayıs'ta Yeniçağ TV'de canlı yayınlanan söyleşide Cumhurbaşkanı adayı mısınız diye sorunca Kılıçdaroğlu özetle dedi ki, Millet İttifakımız var. İttifakla istişare yapmadan doğru olmaz bu. Ama ittifak derse ki olacaksın, oluruz o zaman. Dediğim gibi bu tamamen ittifakın kendi içinde oturacağı, konuşacağı bir olay. Bugünden zaten Cumhurbaşkanlığı tartışması yapmayı da çok doğru bulmam. Bu belli bir zaman dilimi içinde taşlar yerine oturur, ondan sonra oturur bunu konuşuruz. Her partinin mutlaka saygıdeğer liderlerinde, ittifakı oluşturan liderlerinde mutlaka kafasında bazı sorular vardır, yanıtlar vardır, adaylar vardır. Şu araştırmayı da yaptım. İyi Partili Cihan Paçacı ile konuştum. CHP'lilerin Kemal Bey'i aday göstermesi çok doğal dedi. Saadet Partililerle konuştum, adayımız Temel Karamollaoğlu dediler. Demokrat Parti lideri Gültekin Uysal'la görüştüm. Her CHP'li elbette Kemal Bey'in Cumhurbaşkanı olmasını ister. Hiç sıkıntımız olmaz. Vakti gelince Sayın Kılıçdaroğlu ile oturulup karar verilecek dedi.
Millet İttifakı paydaşları Bülent Kuşoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu sözlerinden hiç de rahatsız değil. Kaldı ki Millet İttifakı'na katılmaları beklenilen Gelecek Partililer Cumhurbaşkanı adayımız Ahmet Davutoğlu diyor. Devalılarsa Cumhurbaşkanı adayımız Ali Babacan diyor. Kaldı ki Millet İttifakı aday ol derse aday olurum diye ilk kez söyleyen de Kemal Kılıçdaroğlu. Millet İttifakı der de CHP'liler diyemez mi? Aslında ben Ekrem İmamoğlu'ndan da Mansur Yavaş'tan da CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'dur diye açıklama bekledim. CHP ilçe binası açılışında Çankaya Belediye Başkanı Alper Taşdelen özetle şunları söyledi. Yerel seçimlerden önce Ankara'yı alacağız ve başkanlığına Mansur Yavaş'ı oturtacağız demiştik. Oturttuk mu? Evet. Şimdi burada hep beraber bir şeye daha söz vereceğiz. İlk seçimde sandık önümüze geldiğinde Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu Çankaya Köşkü'nün merdivenlerinden çıkararak köşke oturtacak mıyız? Evet, oturtacağız. Yeni Mahalle Belediye Başkanı Fethi Yaşar da CHP'lilerin Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'dur dedi. Ankara Milletvekili ve CHP Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kuşoğlu özetle şöyle dedi. Sizlere Sayın Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun saygı ve sevgilerini iletiyorum. CHP'li iki belediye başkanı bunları söyledikten sonra Kuşoğlu ne desin ki? Ne Kılıçdaroğlu ile Kuşoğlu'nun arası açılır, ne Millet İttifakı parçalanır. Bu konuyu çarpıtan ve Kuşoğlu Millet İttifakı adayını açıkladığı gibi haber ve yorum yapan yandaş medyada avucunu yalasın. Millet İttifakı ayrı ayrı ya da ortak çatı adayı konusunda en doğru yöntemi ve en doğru adayı bulacaktır. Kuşoğlu Millet İttifakı adayını değil CHP adayını açıkladı. İttifakın adayı olur mu olmaz mı belli değil ama olursa CHP Genel Başkanı da aday seçimine katılır. Orhan Uğuroğlu.